Kanalıma geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kankimler çekeceğim. Bildiğim gibi şimdi Brawl Stars'ı herhalde sevdiniz. Evet, belki şey e, bugün kankimle Brawl Stars değil de tek başıma Brawl Stars oynarım. Abi bugünkü videom o kadar fazla sürmeyecek. Daha fazla süreli istiyorsanız yarını bekle, yarına yarın gelmesi için abone olup like atın. Lütfen abicim, sadece on abonem var. bin aboneye ulaşmam lazım canlı yayın yapmak için. Evet arkadaşlar, çok kolay bir gol, gol oldu. Alp, gol attın sen. Evet arkadaşlar, bugün çok uzun sürmeyecek. Neden diye sorarsanız bilmem. Evet arkadaşlar, bu arada burada bir yazıyor ya. O bir bulun aksesuarından geliyor. Izgara biftek aksesuarından. Barbar kral buldum. Tamam. İki dakika bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, eve annem gelmişti de ondan böyle yaptım. Muhteşem Tuğra'yı davet edelim. Bu arada benim en iyi karakterim Gale. Oh Gale, lived down there. Muhteşem Tuğra gelirse çok muhteşem var ya. Gerçek anlamda söylemiyorum ha. yirmi bir karakteri varmış. Neleri var? Ha, en iyi birisi var. Tamam. Oğlum sen bana geleceksin, bana lan. Geliyor mu? Muhteşem Tuğra. Sen çok muhteşemsin.
Bu arada Brawl Pass almak o kadar kolay bir şey değil. Bakın abicim. Brawl Pass almak tam yüz altmış dokuz elmas. Elmas ne kadar zor kazanılıyor biliyor musunuz? Elmas dükkanda savaş kutularını, yeni kostümler ve başka şeyleri almak için kullanılır. Elmas Brawl Pass ödüllerini kazanabilir veya gerçek para karşılığı satın alabilirsiniz. O kadar önemli ki gerçek para karşılığında alınabiliyor. Dostluk maçı kuracağım. Muhteşem Tura ama hala şey. Neyse Muhteşem Tura'yı davet etmeyelim. Neyse abicim. Ben de o hanımı çağırayım. Artık gelirse. Görüntülü arayacağım. Arkadaşlar daha çok kankimle Brawl Stars videosu istiyorsanız like atıp abone olun. Kankişim gelirse. Hadi kanki. Video çekeceğim. Tamam açmıyor. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi ya tek tek başıma Brawl Stars videosu çekerim ya da kendi, kendi ya da kankimle Brawl Stars çekerim. Ve gol. Bu arada hangi karakterlerimle oynamamı istiyorsanız yorum yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa artık ben bir şey yapamam. Tamam, belki düzeltmeye çalışırım ama. Hadi be. Trick shot, trick shot atmaya çalıştım. Ama iyi kurtardım. Trick shot atmaya çalışmıştım, olmadı. Bakın abicim, böyle bir tane aksesuar koyuyorum. Keşke üç tane şeyi aynı anda koyabilsek. Düşünseniz öyle bir şeyin olduğunu. Çok efsane olur.
Neden bu botlar hep ultisini deli gibi harcıyor? Aa, come on ama come on. Ben bir gol atayım. Den, ı, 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 ı. Ha ha ha. Bak Jessie'mi uçurdum. Jessie. İyi ki o aksesuarı koymuşum ha. Yoksa gol yemiştik şu an. O benim kankim. Asla ayrılamam. Kankişimi arıyorum. Çalsın bakalım. Açarsa artık. Kapat. Neden de reddetti? Çalıyor. Şarjı sıfır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.